Daha iyi Spinoza olarak bilinen Baruch Spinoza'nın çalışması, 1632-1677, modern rasyonalizmin en radikal ve sistematik kilometre taşlarından birini temsil eder, sadece gününün teolojik yapılarına değil, aynı zamanda geleneksel paradise fikrini destekleyen metafizik kavramlara meydan okur. Başyapıtında etik, geometreler, 1677 tarzında ve teolojik politik antlaşma, 1670 gibi diğer yazılarda gösterildi. Spinoza, bir cennetin ilahi ödül olarak bir cennet kavramı da dahil olmak üzere geleneksel dini düşüncenin temellerini metodik olarak göz ardı etti. Eleştirisi yüzeysel inkarla sınırlı değildir, ancak ötesinde bir paradisiacal fikrini teşvik eden doktrinlerin iç çelişkilerini ortaya çıkaran ontolojik, epistemolojik ve etik bir analize dayanmaktadır. Bu metin, Spinoza'nın felsefesinin ortaya koyduğu gibi, geleneksel cennet anlayışının doğasında bulunan 8 yalancılığın sistematik olarak maruz kalmasını önermektedir. Bu yanlışlıkların düşüncelerinin merkezi ilkeleriyle nasıl ifade edildiğini gösterir: monizm, determinizm, aşkınlığın reddedilmesi. Bu tartışmanın bağlamsallaştırılması ilk önce 17. yüzyıl entelektüel senaryosu, özellikle Spinoza'nın yaşadığı Hollanda'daki baskın Kalvinizm ve kutsal metin ve ekserasyonel kurumların otoritesini sorgulayan rasyonalist kazançların ortaya çıkmasını anlamayı gerektirir. 1656'da korkunç ve iğrenç fikirleri için Amsterdam Yahudi topluluğundan kovulan Spinoza, kişisel, tedarik ve aşkın bir tanrının varlığını reddeden, onu her şeyin yolunda gittiği benzersiz, sonsuz ve gerekli bir madde fikriyle inkar eden felsefi bir sistem geliştirdi. Bu resimde, maddi dünyaya ayrılmış ebedi mutluluk yeri olarak cennet kavramı, maddi dünya ile manevi krallık arasında bir ikilik, beden ve ruh arasında bir ayrım ve mutlak bir determinizme ve Spinozan maddesinin birliği ile uyumsuz bir ikilik olduğunu varsayar. Spinoza için, cennet fikri sadece yanlış değil, aynı zamanda sosyal kontrol ve yabancılaşma aracı olarak hizmet ettiği için de zararlıdır. Eleştirisinde, bu kavramın aşağıdaki gibi sistematikleştirilebilen 8 yanlış binaya nasıl dayandığını ortaya çıkarır. 1. İlahi aşınma yanılsaması, 2. Ruhun ölümsüzlüğünün yanlışlığı, 3. Ödül ve ölüm sonrası cezanın tutarsızlığı, 4. Doğal determinizmin reddedilmesi, 5. İlahi adaletin antropomorfizasyonu, 6. Özgür irade ve öngörü arasındaki çelişki, 7. Cennetin bir güç mekanizması olarak ideolojik işlevi ve 8. Ebedi mutluluk ile insan arzusunun sonlu doğası arasındaki uyumsuzluk. Bu yanlışlıkların her biri, cennet yapısökümünün nasıl şüpheci bir egzersiz olmadığını, ancak titiz metafiziklerin gerekli bir sonucunu gösteren Spinozan prensipleriyle ilişkisinde analiz edilecektir. İlk yanlışlık ve belki de en temel olanı, ilahi aşkınlık yanılsamasıdır. Spinoza kategorik olarak, yaratılışın daha yüksek bir alandan yönetecek dünyadan ayrı bir tanrı fikrini reddeder.
Etik olarak sunulan ontolojik kanıtında, Tanrı'nın diğerleri arasında bir varlık değil, kendisini doğa, Tanrı sive natura ile tanımlayan sonsuz maddenin kendisi olduğunu gösterir. Cennet, Tanrı ile ilahi bir konut veya komünyon yeri olarak, Spinoza'nın monizmi ile uyumsuz olan Yaradan ve yaratılış arasında bir ayrılık öngörür. Ona göre, ilahi vasiyet dünyadaki ötesinde değildir, ancak onun için içkindir ve aşkın bir cennet arayışı var olmayan bir şey arayışıdır. Bu eleştiri soyut bir teolojik soru ile sınırlı değildir, mutluluğu hayali bir yere kaydırmak için derin etik sonuçları vardır, insanı bilgi ve rasyonel eylem yoluyla dünyada beatitude bulma görevinden yönlendirir. İkinci yanlışlık, cennet vaat eden dinlerin merkezi bir dogması olan ruhun ölümsüzlüğüyle ilgilidir. Spinoza, zihin teorisinde, ruhun veya beden fikrinin önemsiz ve ebedi bir varlık değil, vücudun ölümü ile varoluştan vazgeçen maddenin bir modifikasyonu olduğunu savunur. Etik ve bölümündeki 7. önermede, zihnin bedenle yok edilemeyeceğini, ancak bunun sonsuz olduğu bir şey olduğunu belirtiyor. Ancak, ESS ebedi bir şey, bireysel ruh değil, Tanrı'nın insan zihninin sonsuz bir kısım olduğu ebedi fikridir. Cennette ebedi bir yaşam vaadi, Spinoza'nın şiddetle reddettiği bireysel bilincin sürekliliğini varsayar. Onun için sonsuzluk sonsuz bir süre değil, sadece maddeye ait bir zamansızlıktır. Bu nedenle ruhun ölümsüzlüğüne olan inanç, zihnin gerçek doğasını sonlu madde modu olarak görmezden gelen antroposentrik bir promeksiyondur. Üçüncü yanlışlık, Spinoza'nın ahlakçı bir kurgu olarak gördüğü ödül ve ölüm sonrası ceza kavramında yatmaktadır. Etiklerinde, insan eylemleri dış ilahi bir örnek tarafından değerlendirilmez, ancak gerekli doğa yasaları tarafından belirlenir. İyi ve kötülük ontolojik kategoriler değil, şeylerin bize neden olduğu fayda veya hasarla ilgili kararlardır. Tanrı'nın doğru olanı cennette vereceği ve günahkarları cehennemle cezalandıracağı fikri, Spinoza için Tanrı ve dünya arasındaki gerçek ilişkinin tersine çevrilmesidir. Teolojik politik antlaşmada yazarken, Tanrı sona ermek amacıyla hareket etmez, aksine, her şey ilahi doğanın ihtiyacını takip eder. Bu nedenle ilahi adalet, inkar edici değil, doğal düzenin kendisine karşı içkindir. Göksel ödülün vaadi, ahlakı Tanrı'ya entelektüel sevgiye kurmaktan ziyade bencil bir kazanç ve kayıp hesaplamasına indirgediğinden, erdemi bozan bir yanılsamadır. Law Dei Intellectualis. Spinoza tarafından tanımlanan dördüncü yanlış doğal determinizmin reddedilmesidir.
Geleneksel cennet anlayışı, arazi olaylarının adaleti garanti etmek için yeterli olmadığını, dolayısıyla yaşamın adaletsizliklerini düzelten nihai bir yargıya duyulduğunu varsayar. O doğal nedensel zincirde bir kırılma anlamına gelir, Tanrı keyfi olarak ödüllendirmeye veya cezalandırmaya müdahale eder. Ancak Spinoza, mutlak determinizmi savunur, bu da her şeyin mutlaka doğa yasalarından kaynaklandığı. Doğal düzeni bozan mucizeler veya ilahi müdahaleler için yer yoktur. Cennet, doğaüstü bir olay olarak, bu prensiple çelişir. Dahası, insan davranışının özgürce seçilebileceği ve dolayısıyla ödül ya da cezayı hak ettiği fikri, insan eylemlerini göksel bedenlerin hareketleri kadar gerektiği gibi gören Spinoza'nın determinizmiyle uyumsuzdur. Beşinci yanlışlık, Spinoza'nın ciddi şekilde eleştirdiği ilahi adaletin antropomorfizasyonudur. Dinler genellikle yargılama, affetme veya intikam alma yeteneği gibi Tanrı'nın insan niteliklerine atfeder. Spinoza için bu iğrenç bir hatadır, çünkü Tanrı irade ve duygularla değil, evrenin gerekli düzeni ile kişisel bir varlıktır. Bu nedenle adalet, ilahi bir erdem değil, doğal yasaların uyumunun bir ifadesidir. Teologlar iyiliği ödüllendiren ve kötüleri cezalandıran bir tanrıdan bahsettiklerinde, ilahi vasiyetle ilgili kendi ahlaki kavramlarını yansıtıyorlar. Spinoza için Tanrı'nın niyette hareket etmediğini, ancak her şeyin özünden mutlak ihtiyaç duyduğunu görüyorlar. Cennet, bu antropomorfik adaletin ürünü olarak, ahlaki bir yasa koyucu olarak değil, Tanrı'nın gerçek doğasını bir sebep, kendisinin sebebi olarak bozan bir kurgudur. Altıncı yanlışlık, özgür irade ve öngörme arasındaki çelişki, Spinoza'nın orijinal bir şekilde ele aldığı bir sorundur. Cennet vaat eden dinler genellikle insanların iyilik ve kötülük arasında seçim yapma isteğine sahip olduklarını ve bu nedenle ebedi kader Spinoza'dan sorumlu olduklarını savunurken, özgür iradenin varlığını şiddetle reddetti. Ona göre, insan özgürlüğüne olan inanç, bizi belirleyen nedenlerin cehaletinden kaynaklanan bir yanılsamadır. Eğer tüm eylemler mutlaka yaratılırsa, o zaman birisinin seçimleri için cennetin hak ettiği veya cehennemi hak ettiği fikri sürdürülemezdir. Dahası, eğer Tanrı insan eylemleri de dahil olmak üzere her şeyin sebebi ise, o zaman öngörme toplamdır ve liyakat veya suçluluk kavramı tüm anlamları kaybeder. Cennet, ücretsiz seçimler için bir ödül olarak, deterministik bir sistem içinde mantıklı bir çelişkidir. Yedinci yanlışlık, bir güç mekanizması olarak cennetin ideolojik işlevidir. Spinoza, teolojik politik antlaşmada, dini kurumların göksel ödüller vaadini ve ebedi cezalar tehdidini nasıl kullandığını analiz eder. Kitleleri kontrol etmek için.
Dindar ve politikacıların ölüm korkusundan ve itaat ve sosyal düzeni koruma arzusundan yararlandığını savunuyor. Cennet, bu anlamda sadece metafizik bir yanlışlık değil, aynı zamanda bir baskı aracıdır. Spinoza, gerçek dinin dogmalara veya başka bir dünyadan vaatlere değil, erkekler arasında özgürlüğü ve işbirliğini teşvik eden rasyonel bir etik temel almaması gerektiğini savunuyor. Cennet eleştirisi, bu nedenle, dinin bir tahakküm aracı olarak kullanımının bir eleştirisidir, bu da düşünce özgürlüğü ve demokrasi özgürlüğünü savunmasında güçlü bir şekilde yankılanan bir tema. Son olarak, 8. yanlışlık, cennetin vaat ettiği ebedi mutluluk ile insan arzusunun sonlu doğası arasındaki uyumsuzluktur. Spinoza, Cupidit arzusunun insanın özü olduğunu ve mutluluğun sonsuz memnuniyetinden, sınırlı bir varlık için imkansız olacağını, ancak oyunculuk gücünün artmasından oluştuğunu anlar. Spinoza'na beatitude, geleneksel cennet gibi ebedi bir dinlenme durumu değil, dinamik bir bilgi ve öz belirleme sürecidir. Ötesinde statik ve sonsuz bir mutluluk vaadi, bu nedenle, her zaman geçici ve ilişkisel olan arzunun gerçek doğasının bozulmasıdır. Dahası, Spinoza, mutluluğun aktif yaşamdan ve şeylerin gerekli düzenini anlamak için çabadan ayrılamayacağını savunuyor. Cennet, pasiflik ve ebedi tefekkür durumu olarak, bu görüşle çelişir, insanın özünü arzu eden bir varlık olarak geçersiz kılacak bir memnuniyet yanılsaması sunar. Bu 8 yanlışlığın analizi, Spinoza'nın cennet eleştirisinin belirli bir dini doktrine karşı izole bir saldırı olmadığını, felsefi sisteminin tutarlı bir sonucu olduğunu ortaya koymaktadır. Cennet fikrini yapılandırırken, Spinoza sadece belirli bir inancı reddetmekte kalmaz, aynı zamanda geleneksel teolojinin aynı temellerini de sorgular, onun yerine akıl, iç yasa ve doğal yasaların anlaşılmasına dayanan bir etik önerir. Onun felsefesi, dinlerin eskatolojik görüşüne radikal bir alternatif sunar, bu da yanıltıcı bir ötede umudu, bilgi ve özgürlük üzerine kurulan dünyevi mutluluk arayışıyla değiştirir. Kritik bir bakış açısından, Paradise'nin Spinoza'nın reddinin deterministik bir evrende insan varlığının anlamı hakkında sorular getirdiğini iddia etmek mümkündür. Göksel bir ödül yoksa, dünyevi adaletsizlikleri düzelten ilahi adalet yoksa, umut ve ahlak nasıl dayanabilir? Spinoza buna konatusu ve beatitude teorisi ile cevap verir, gerçek mutluluk dış vaatlere değil, kendi gücünü koruma ve kendi gücünü artırma çabasına bağlıdır. Bu nedenle Spinoza'na etik, Tanrı'ya akıl ve entelektüel sevgiyle, yani şeylerin gerekli düzeninin bilgisinde, nihai anlam kaynağı olan bir içkinlik ahlakıdır.
Kısacası, Spinoza'nın ortaya çıkardığı 8 cennet yanlışlığı, insanı ilahi olandan, sonludan sonsuzluktan ayıran ve çözümün ötesinde bu dünyanın sorunlarının ötesine geçen bir dünya görüşünün çelişkilerini ortaya çıkarır. Eleştirisi sadece yıkıcı değil, yapıcıdır, çünkü bir alternatife işaret eder, akıl üzerine kurulan, nedenleri anlamak ve bizi köleleştiren üzücü tutkuların üstesinden gelmek. Cennetin metafizik sürdürülemezliğini göstererek, Spinoza insanı durumunu doğa olarak kabul etmeye, kendi varoluşunda, aşkın vaatlerde değil, otantik ve kalıcı mutluluk olasılığını bulmaya davet eder. Bu anlamda felsefesi sadece cennet yanılsamalarını ortaya çıkarmakla kalmaz, aynı zamanda kurtuluş vaatlerinin kontrol ve yabancılaşma araçları olarak kullanılmaya devam ettiği bir dünyada bile, bir özgürlük ve içkinlik etiğine de bir yol sunar. Cennetin Spinozan yapı sökümü, teolojik veya metafizik bir eleştiri ile sınırlı değildir, ancak ultraterren ödüllerine olan inancı destekleyen psikolojik ve sosyal yapılar üzerinde bir yansımaya kadar uzanır. Spinoza için, gelecekteki bir cennet fikri sadece kavramsal bir hata değil, aynı zamanda insan doğasının kendisinin çarpık bir anlayışının belirtisidir. Mutluluğu ulaşılamayan birine yansıtarak, insan kendisine erişilebilen tek gerçeklikten uzaklaşır, şimdiki yaşam, potansiyelleri ve sınırlamaları ile. O. Manencin kaçışı masum değildir, hiyerarşilerin korunması ve kendilerini sadık ve tanrısallık arasında aracılar olarak gösteren güçlerin meşrulaştırılması gibi özel çıkarlara hizmet eder. Cennet vaadi, bu anlamda, kendi varlığından bireyin engelliliği olan bir ödül ve ceza sistemine itaat ettiği için bir boyun eğdirme mekanizması haline gelir. Spinoza tarafından açıklanan 8. ve son sahtekarlık, bu cennet, her birinin eşlerine göre alacağı mükemmel bir adalet yeri olurdu, özellikle açıklayıcıdır. Etikinde, liyakat ve suçluluk kavramının aslında var olmayan bir irade özgürlüğü varsaydığını gösterir. İnsan eylemleri de dahil olmak üzere her şey gerekli doğa yasaları tarafından belirlenirse, sözde özgür seçimlere dayalı olarak baskı yapan veya cezalandıran aşkın bir ahlaki yargıya yer yoktur. Cennet, sadece bir ücret alanı olarak, bu nedenle bir paradoks içine girer, ya Tanrı doğal ihtiyaç duyduğu temel olmadan ödüllendirici ve cezalandırır ya da ilahi adalet fikri bir yanılsamadır, çünkü doğa amaçlar için değil, nedenler için hareket eder. Spinoza, bu eleştiriyi, gerçek adaletin gelecekteki bir ödülde olmadığını, eylemlerimizin gerekli şeylere yeterliliğinde, yani, içimizdeki ilahi gücün ifadesi olan mantığa göre hareket ettiğimizde iyi davrandığımızı belirterek radikalleştirir. Bu noktada Spinoza'nın felsefesi daha yıkıcıdır, cenneti nihai hedef olarak inkar ederek, bir nihilizm veya umutsuzluk önermez, ancak dünya ile olduğu gibi bir uzlaşma önerir. Mutluluk, onun için, ötesinde değil, güzellikte tanı ya da doğanın doğru bilgisinden kaynaklanan mutluluk.
Bu mutluluk pasif bir tefekkür durumu değil, mevcut ve oyunculuk gücümüzü genişletmenin sürekli bir faaliyetidir. Statik ve ebedi mutluluk vaat eden Hristiyan paradisinin aksine, Spinoza'nın etik, varlık konusunda devam etme ve kendi etkileme yeteneğini artırma çabasıyla bağlantılı dinamik bir mutluluk sunar. Bu nedenle, arzuyu bırakmak değil, onu dönüştürmek, kör tutkuyu bilinçli eyleme, iç özerkliğe dış bağımlılık. Bu eleştirinin zamanlaması yadsınamaz. Maddi başarı, sanal şöhret ya da politik kurtarma yoluyla anlık mutluluk vaatleri tüketimi ile işaretlenen bir dönemde, Spinoza'nın felsefesi bizi, Göksel gibi, kendilerini genellikle bir illüzyon tuzakları olarak ortaya çıkaran dünyevi paradisleri sorgulamaya davet ediyor. Mesajı açıktır, özgürlük dünyanın kaçışında değil, yasalarını anlamada, kurtuluş aşkınlıkta değil, radikal içkinlik içindedir. Cennetin yalanlarını sökerken, Spinoza bize anlam yetimlerini bırakmaz, ancak bizi mutluluğun mümkün olduğu tek yere geri verir, burada ve şimdi, varlığın karmaşık ve gerekli testlerinde. Bununla birlikte, yanıltıcı paradisleri reddetme, olumsuz eleştirilerle sınırlı değildir. Yaşam odaklı bir yaşam ve oyunculuk gücü oluşturmak için etik ve politika teklifine dönüşür. Spinoza, cennet fikrini çevreleyen yanlışlıkları ortaya çıkardığında, cennet veya dünyevik insanın nihilizmin umutsuzluğuna dalmak için değil, onu gerçek beatitude deneyimlemesini engelleyen zincirlerden kurtarmak için bunu yapmaz, varoluşun gücünü arttırmaktan doğan sevinç. Bununla birlikte, bu sevinç, dinler tarafından vaat edilen cennette olduğu gibi, kendinden geçmiş bir tefekkür durumu değil, aktif bir kendini tanıma ve dönüşüm sürecidir. Spinoza'nın ilk yanlışlığı, hayata dışsal bir ödül olarak bir cennet fikri, sadece dini kurumları değil, aynı zamanda modern sosyal yapıları da yöneten bir boyun eğme mantığını ortaya koyuyor. Görkemli bir geleceğin vaadi, isterse ya da sermayenin sonsuz ilerlemesinde olsun, bir kontrol mekanizması, asla gelmeyen bir süre için gelişmiş memnuniyet, bireyin şimdiki zamanda memnuniyet bulma yeteneğini kamulaştırırken hizmet eder. Spinoza, aksine, mutluluğun elde edilecek bir ödül olmadığını, akıl alımının ve oyunculuk gücünün genişlemesinin doğal bir sonucu olduğunu öne sürer. Spinozist beatitude yaşamın ötesinde değildir, o kendisi. Anlaşıldığında ve sonuna kadar yaşadığında hayata gidiyordu. İkinci yanlışlık, beden ve ruh arasındaki ayrım, çalışmalarında eşit derecede yapı sökümlenmiştir. Geleneksel cennetler, manevi malzemeyle örtüştüğü ontolojik bir hiyerarşiyi varsayar ve bedenin inkarını bir günah veya kurtuluşun engel kaynağı olarak meşrulaştırır. Ancak Spinoza, her ikisi de aynı maddenin paralel ifadeleri olarak beden ve zihin arasındaki ayrılmaz birliği belirtir. Bu nedenle tıpkı bedenle sınırlı bir kınama olmadığı gibi, sadece ruhu kurtaran bir cennet vardır.
Gerçek kurtuluş, düşüncenin gücünün ve bedenin gücünün aynı madalyonun iki tarafı olduğunu kabul etmekten ibarettir. Conatus, her şeyin varoluş ve harekete geçme çabası. Bu anlamda, Spinozist etik, kurtuluşun maddenin kaçışı değil, anlayışı ve hakimiyetinin akıl yoluyla olduğu bir içkinlik etiğidir. Üçüncü yanlışlık, bizi eylemlerimizin mutlak beyefendileri haline getirecek özgür bir iradeye olan inanç, belki de Spinoza'nın en radikal yapı sökümlerinden biridir. Cennet, çeşitli biçimlerinde, iyi ve kötülük arasında, kurtuluş ve lanet arasında seçim yapabilen özgür ajanlar olduğumuz yanılsamasına bağlıdır. Ancak Spinoza, bu özgürlüğün bizi belirleyen nedenler hakkında cehaleti korumak için gerekli bir kurgu olduğunu göstermektedir. Onun için gerçek özgürlük keyfi seçimde değil, bizi etkileyen nedenlerin bilgisinde. Bizi hareket ettiren tutkuları anlayarak, kararlılık olmadan hareket ettiğimiz için değil, eylemlerimizin doğru nedeni haline geldiğimiz için özgürlükte hizmetleri dönüştürüyoruz. Bu anlamda, Spinozist cenneti bir çatışma yokluğu değil, çatışmaların anlaşıldığı ve aklın gücü tarafından aşıldığı bir bilinç durumudur. Bu perspektifin siyaset için derin etkileri vardır. Eğer mükemmel toplumların ütopik projeleri kadar dünyevi cennetler, insan doğasını karmaşıklıklarında görmezden geldikleri için, Spinoza'nın felsefesi alternatif bir yol sunar, önceden kurulmuş bir uyumun yanılsaması değil, bireysel güçlerin ve rasyonel tutku örgütlerinin karşılıklı olarak tanınmasında topluluk temelli bir topluluğun inşası. Spinoza için devlet, yapay bir cennet dayatma aracı değil, kolektif gücün en üst düzeye çıkarılmasına izin vermesi gereken bir yapıdır, bu da her bireyin kendi beatitude'una zulüm etmesini sağlıyor. Dördüncü yanlışlık, zamansız sonsuzluk alanı olarak bir cennet fikri, sonsuzluk nosyonu ile bir alt, speech aeternitatis olarak sökülür. Spinoza sonsuzluğu inkar etmiyor, ancak yeniden tanımlıyor, gelecekte sonsuz bir zaman değil, günümüzdeki şeylerin gerekli ve ebedi düzeninin anlaşılması. Beatitude, zamandan kaçmak değil, varlığın, son derece varlığının maddenin sonsuzluğuna katıldığını anlamaktır. Bu görüş, kişisel ölümsüzlük kaygısını çözerek, onu gerekli ve sonsuz bir bütüne ait olma sevinciyle değiştirir. Geri kalan dört yanlışlık, bir cennetin geri döndürücü ilahi adaletin yeri, aşkın bir üstün iyiliğe olan inanç, mutluluğun dış nesnelere sahip olmasına bağlı olduğu ve son olarak, kurtuluşun üstün bir otorite tarafından verilen bir armağan olduğu fikri de Spinoza'nın felsefesi tarafından yapılandır.
Her durumda, tehlikede olan sadece bir kavramın reddedilmesi değil, bir alternatifin önerisidir, ödüllere veya cezalara dayanmayan bir etik değil, varlığı yöneten gerekli yasaları anlamak, soyut bir ideal uygulamak istemeyen, ancak insan tutkusu bilgisinden bir arada bulunmaya çalışmayan bir politika, insanı doğadan ayırmayan, ancak onu aktif ve bilinçli bir kısım olarak içine sokan bir metafizik. Bu yalanları ortaya çıkarırken, Spinoza bizi çaresiz bırakmaz. Aksine, bize boş vaatlere değil, oyunculuk ve düşünme gücüne bağlı bir yaşam inşa etmek için araçlar sunuyor. Onun cenneti bir yer değil, mevcut bir yoldur, neşenin bir kaza değil, özümüzün ifadesi olduğu akıl tarafından yönlendirilen yaşam. Bu anlamda, yanıltıcı paradislere yönelik Spinozist eleştiri, her şeyden önce, felsefi olgunluğa davettir, bebekleşen ve kucaklayan masalları terk etme cesareti. Gerçek mutluluk için olası tek arazi olarak gerçek olan pleksitesi.